Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, yarma konumunu göstereceğim. Baktığınız zaman konuma e, piyonlar eşit. Fakat rakip şah e, piyonumuzu az sonra al alacak. O yüzden hızlı davranmamız gerekiyor. Ve bizim tek avantajımız var, o da piyonlarımızın önde olması. Şimdi bu konumda e, karşı karşıya gelme ihtimali çok azdır. Çünkü yani rakip büyük ihtimalle sizin üç tane piyonunuzu beşinci tekrar sürmenize izin vermez. Diyelim ki oldu ama şunu da söyleyeyim, olmasa bile bizim için önemli olan bu konulardan, böyle şeylerden ders çıkarabilmek. Şimdi bizim için doğru hamle burada G altı. Çünkü e, rakip iki piyondan birini almak zorunda. Almazsa biz onların piyonunu alacağız ve vezir çıkacağız. Tamam. E, diyelim ki biz burada X yani G, F X G altı yapsın. E, birkaç saniye verebilirsiniz kendinize. O sırada düşünün. Ama dikkatinizi bir şey çekmesi gerekiyor. Eğer G yedide bir piyon olmasaydı ben sürebilecektim. E, biz bir feda yapıyoruz ve H altı sürüyoruz. Burada piyon alınamaz. Çünkü alınırsa biz de on piyon alırız ve vezir çıkarız. E, o zaman bu fedayı kabul edecek. E şimdi sakın piyonu almayın. Çünkü piyon alırsanız bu konuda kaybedersiniz. Onun yerine piyonu süreceksiniz ve rakibin hiçbir çaresi yok. Peki e, burada H X G altı yapsaydı ne olacaktı? Bu sefer de biz burayı yarmamız gerekiyor. Bu sefer de biz F altı oynayacaktık. Ama rakip G X F altı oynayacaktı. Biz de H altı sürecektik. Peki hamle sırası siyah da olsa bu konum nedir? Buna bakalım. Ve evet, bu sefer hamle sırası siyahta. Siyah şimdi e, şahla bir hamle yapmamalı. Çünkü tekrar rakip G altı sürebilir. Bu arada gördüğünüz gibi konum neredeyse berabere. Yani bizim toplam üç tane doğru, üç tane hamlemiz var. Onlar da gördüğünüz gibi H altı, G altı ve F altı. Burada biz H altı sürersek rakip ne yapar? Rakip bunu alır mı? Hayır, almaz. Neden? Çünkü rakibin burada bir F altı sürüşü var. Yani o piyonu koruyan piyonu istiyor. Eğer alırsak böyle alacak. Almazsak mesela bunu alırsak böyle alacak. O yüzden buradaki tek doğru hamlemiz G altı ile oynamaktır. Çünkü bu piyonu alacak. Ve bakın e, sakın siz burada H X G altı yapmayın. Çünkü rakip H altı, e, H altı sürer. Doğru hamle burada tabii ki de e, F X G altı ve rakip örneğin piyon sürsün. Ardından da yani biz şahımıza geliriz. Artık konuma bakalım. Konum mağlubiyet. <laughs> Rakip için mağlubiyet. Evet, yani burada rakip için konum mağlubiyet olabilir ama aslında doğru hamle oynarsa beraber gider.
Dediğim gibi bu da siyahlar için konu beraberdir çünkü e, hamle sırası bizdedir. Eğer hamle sırası siyah da olsaydı, pardon beyaz da olsaydı kaybedecektik. Ama bizde olduğu için beraber yapabiliriz. Örneğin isterseniz stop sorunum. Burada, burada bunu almalı. Ve böyle bir konum oluşmadı. Ardından bakın biz bu piyonu alsak bile kazanamayız. Çünkü rakip şah yüz yüze ve biz o pozisyonu sağlayamıyoruz. Evet. Bugünlük bu kadar. Ee, diğer dersimizde at ile piyonu savunmayı öğreneceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.